İstanbul Atatürk Havalimanı'nda dün Ebola şüphesiyle karantinaya alınan Nijeryalı kadın hakkında Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre, Nijeryalı kadının Ebola virüsünü taşıyıp taşımadığı henüz kesin olarak belli değil, yapılacak tetkiklerin ardından belli olacak. Profesör Haluk Eraksoy, Ebola ve sıtmanın başlangıçta belirtilerinin ortak olduğunu ifade ederek, klinik testler sonucu net bir şey söylenebileceğini belirtti. Profesör Murat Akova da Ebola ve sıtmanın belirtilerinin benzer olduğunu söylüyor. Bakanlık, yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi: Hastanın uzmanlar tarafından muayene ve tetkikleri devam etmekte olup, sağlık durumuyla ilgili ayrıntılı açıklama durumu takiben yapılacaktır. Söz konusu hastada şu an için Ebola virüsünün bulunduğunu söylemek mümkün olmamakla birlikte, geldiği ülkenin Nijerya olması sebebiyle Sağlık Bakanlığı olarak en küçük bulguyu